Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir Suicide Guy bölümüne hoş geldiniz. Bugün tahminimce oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Ee, hemen başlayalım. Onları yemezsem olmaz, içimde kalır. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç. üç tane kalmış. üç, dört, beş, altı tane. Bayağı varmış ya. Bugün final veremeyebiliriz ama uzunluğuna bağlı. Bu ne bu arada? Kablo gibi bir şey ama.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ne oldu? Aa, gidem gidemiyorum. Sus bir.
System activation.
Ne oluyor? Ha, kapıyı açıp kapatıyor bir şeyi. Bizim bu camı açmamız ya da gitmemiz lazım. on saniyede koşar mıyım ben? O aşağıda bayağı bir şey var. Şuradan gidip heykeli alayım. Son anda tutundum ha. Temiz çıktık. Buradan çıkalım. Bu ne hocam? Aşağıda bir şey var mı? Bakalım. Şurada bir şey var. Orada bir şey var. İttirelim şunu. Nereye gidiyor? Ee, tamam. Kafam karıştı. Çok fazla merdiven var ya. Tamam. Ciddi misin? Niye tutamadı ya? Çık artık şuradan. Ee, geldim. Şimdi kırdım bunu. Ne oldu bu? O. Ha, bu cam kırma aleti mi? A. Yanlışlıkla shift'e basarsam bu olur tabii. Arkadan giriyorduk değil mi ona? Şimdi
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
E, kırılmıyor. La, ya.
System activation.
Kırılmıyormuş ya. Bunu alayım o zaman.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Koş, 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 koş. Yetişmez. üç, iki. Oğlum benim buradan dönmem zaten.
System activation.
Bir de zaten bir şey itmem lazımmış. Onu itmedim ki. Aa, içeride Sonic patlama oluyor, tamam. Sonic olduğunu nereden biliyorsun demeyin, tahmin. Şuraya gidelim. Abicim nasıl yapacağız onu ya? Camın kırılması lazım ama. Başka herhangi bir şey var mı etrafta? Buradan şeyi aldık. Heykelciki. Arkası zaten boş. Bir de patlatan şeyi aldım. Ama cam nasıl patlayacak ki? Buradaki camları nasıl patlattım ben? Parkur var. Oha. Çok o kadar değil yani. Ben kendimi bunun içine sokacağım da. Cam kırılsa yaparım, yok. Benim dönmem çünkü baya baya bir zaman oluyor yani. Ben dönüp şu, şu yola çıkana kadar zaten çalışmıyor bu. <laughs> Konuşamadım. Chat bir fikriniz var mı? Ben nereden gireceğim? Girişi bile bulamadım. Ha. Kırılmıyor bu. Nasıl çalıştıracağım ki bunu? Burada bir şey var mı?
Yani bir şeyler deniyorum ama yani. Şu büyük koltuğu atsam atılacak bir şey değil ama. Sistem başlayınca kırılır mı?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. System activation.
Aa, bunu orada bıraksam. Oğlum zaten benim onu orada... Bak aklıma bir şey gelmedi ki. Ama koşuyorum.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Yetişemeyeceğim mi?
System activation.
Aa, içine attım onu, tamam. Bunu içine attım. Bir daha çalıştırayım bakalım ne olacak. Aa, aa, kapanmamış. Deniyorum.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bekleyelim. Elimdeki ne olduğunu da bilmiyorum ki.
System activation.
Aa, düşmüş olabilir la. Aa, patlamadı. Ha, oldu. Ee, ne oldu şimdi? Bu düşmüş la zaten. İçinde yok ki o. Abi yeter ya. Biz niye geçemiyoruz bu bölümleri? Evet, düşmüş ki. İçine atmam lazım onu bir tık. Of. Patlat artık şu camı.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. System activation.
Aklıma çok iyi bir şey geldi şu an.
Ben bunun içine giremem zaten. Ya patlar mı diye düşünüyorum. Oğlum camlar nasıl patladı ve niye patladı? Bu patlatan bir şey değil mi acaba? Bunu düşünmeye başladım şu an. O sanki böyle hava yastıklı kenarları, üstünde kaç on tane delik olan bir tane zımbırt ama ee kanka. Çekiçle kırmak mantıklıymış bu arada diyor ki. Onu deneyeyim. Ya bir merdivenden çıkamıyorum ya. Ee? Oğlum çekiç kırıyormuş camı ya. Ah be. Ah be. İkisi de gitmedi daha. İkisini aynı anda çıkarma işi. Oh, şükür be ya. Ben ne olduğumu anlamadım. Ama
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
kafa az şunu götürmemişim oraya.
System activation.
Götürmedim de. Ne oluyor? Hayda. Yes be. Ben kaçarım bundan. Ha oğlum yer çekimi gitti. Niye sadece beni çekiyor? Ya burada kalırım gitmem ben. Neyse tamam gittim. Aa. Hayır bug'da kalma. Bug'da, bug'da kalamazsın şu an. Bug'da, bug'da kalamazsın. Hayır ya. Bu sefer tamam, bu sefer elleşmeyeceğim.
System activation.
Direkt içine atlayacağım.
Çek sinirim. Şükür ya. İnşallah bu sonraki de zor gelmez böyle. Zeppelin mi bu? Tamam, Zeppelin'deyiz. Zeppelin'i patlatacağız. Kesin. Ne oluyor? Onunla gidiyoruz, onunla duruyoruz. Tamam. Kutumuz var. Tamam, Zeppelin'in içi. Balonun içi yani. Burada da kutular var. Burada da kutu var. Burada heykel var. Burada da kutu var. Burada kutular varmış. Başka bir şey yok. yirmi heykel toplamışız. Güzel. Fizik. Fizik. Ya. Nasıl fizik ama ya. Bak. Ha, üstte. Bu kadar kutu vardı. Belki ben ağırlık yaparız. Alsana şunu. Hiç alakası yok. Bayağı bir oturum var, ben nasıl alalım? Evet, sanırım şu an izlenme rekoru kırıyorum. Kendi rekorumu on kişiyle. Ama on kişiden beşi takip etmiyordur kesin.
Top gibi oynuyorum ben bunu, güzel. Ya oha. Lan düşsene. Ee kanka ben ne yapacağım orada bunları? Getirdim mi yani? Ee, yani chat fikriniz yok mu? on kişi izliyorsunuz. Bir fikir verin bari. Aa, orada bir şey var. Aa, yok, bununla alakası yok. Burada başka herhangi bir şey var mı? Burada da kutu var. Borular falan. Aşağı götürelim bunları. Oğlum bizim tırnaklar niye mavi ojeli ya? Evet, fikriniz yok mu arkadaşlar? E bunların hepsini bir tarafa koysam. Olmadı değil mi ya? Bunu durdurup hızlandırmam ne değiştiriyor? Üstte kutu kalmış. Bu ne lan? Acaba bir şey diyeceğim. Uçaklar kuşa girince patlıyor ya, belki biz de patlarız. Ha, kaçıyorlar.
Sadece koyulmuş bir şey mi acaba yoksa cidden var mı? Aa, aa harbi girdi lan lan. Aa, balon gibi pat- patladı. Dur bakalım sen koçum. İçeride kuş mu vardı az önce? Ne oldu yukarıda? Kuş mu bunlar? Aa, aa hava kaçırıyor. Oo, hepsini şey yaparsan güzel olur. Hem kuşları kurtarıyoruz hem kendimize. Bunlar şey kuşlara girdik ya, onların gagaları ya. Deldiler burayı, şimdi hava çıkıyor. Şuraya bir çıkabilsem ama. Evet kanka bak patla artık. Aa, kutularla acaba bunları mı vuracağız la? Ben bir tane kutuyla yaparım bunu. Video çok uzun oldu. İki tane koyayım sadece. Yani iki tane oynamış oldum sadece. Evet böyleymiş. Oğlum hepsini vuracağım mı böyle ya? Başka var mı? Kutudan da görmüyorum ki. Oğlum oraya kadar nasıl çıkacağım ben? Bakın şey horoz sesi çıkıyor. Tavuk. Ee, yetişmiyor ki. Ay. Tamam yetişiyor galiba. Oha yetişti. Ben ne, ben ne deniyorum kardeşim sence? Romaner Bey. Başka nerede var? Sesi geliyor ama. Ben... Ha, şurada var. Şurada varmış. Tamam sonuncu. Ya taktın gökdelene. <laughs> Yok gökdelende bir şey.
Ee, doğru olabilir, mantıklı. Gökdelen alçaldığı için olabilir. Ee, Civanel arkadaşı banlayalım hemen chatte. Tamam tamam şimdi doğru, mantıklı. Ya Bursaspor biliyor bu işi ya. En öne geçmek istiyorum. En öne geçmek istiyorum. Tamam. Evet. Bence bu kadar yeter. Bu bölüm çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.